Balgam Spor Yaprak FC maçına hoş geldiniz.
Hello everybody and welcome to today's match.
Fernando Torres. Fernando Torres başladı. Jack Wilshere. Roberto Carlos. Hristo Stoichkov erken başladı ama Kimmich topu kesti derken Pau Torres. Roberto Carlos. Roberto Carlos. Geri oynadı. Jack. Şimdi Roberto. Derken Kimmich engelledi topu. Messi. Messi. Messi yerde kaldı. Ama faul yok. Hristo Stoichkov, Roberto Carlos, Hristo Stoichkov güzel geçti. Derken Ribery. Wilshere topu kaptı derken Iniesta top kesti. Havertz, Pau Torres son anda müdahale. Iniesta, Havertz, Messi, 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 Messi vuracak mı, vuramadı. Roberto Carlos kaptırdı topu. Messi, Harry Kane, Harry Kane vurmayı denedi ama vuramadı. Tony Adams de top çarparak top rakibe gidiyor. Frank Ribery, Havertz, Harry Kane, Harry Kane vurdu ve gol! 7. dakika. Güzel paslaşmalar döndü. Bu işin sonunda gol oldu. Harry Kane 7. dakikada birinci golünü atıyor. Yaprak FC.
The goal scorer for Besiktas after 8 minutes is number 9, Harry Kane.
Fernando Torres, Wilshere, Roberto Carlos, Hristo Stoichkov. Hristo Stoichkov geriye çekti. Hristo Stoichkov Roberto'ya veremedi. Messi. Derken Wilshere topu kesti. Pau Torres, Odegaard, Neymar. Neymar'dan Hristo Stoichkov. Hristo Stoichkov Fernando'yu gördü. Bu geçersiz pas. Messi, Havertz, Harry Kane, Harry Kane, Harry Kane güzel geçti. Harry Kane, Frank kaleci. Güzel kurtardı. Korner vuruşu kullanacak Yaprak FC. Messi, Havertz kaleci. Ribery. Ribery çok kötü vuruyor Ribery. Terste kaldı. Fernando Torres, Wilshere. Erken olmadı. Messi. Messi derken çok anlamsız bir pas döndü. Roberto Carlos, Hristo Stoichkov, Wilshere, Neymar Junior derken Frank topu kesti. Wilshere topu kesemedi. Roberto Carlos. Uf, güzel topu kesti havada. Messi. Derken Fernando'yu gördün. O Perez uzaklaştırmayı denedi ama Neymar.
Odegaard. Wilshere topu ve pas veremedi. Messi. Roberto Carlos. Önüne çıktı ama Messi. Pasını verdi Kimmich. Kimmich vurdu. Havertz kaleci. Güzel ortaydı ama kaleci de güzel kurtardı. Güzel uzandı. Roberto Carlos. Hristo Stoichkov. Derken Tony Adams. Yine Roberto Carlos. Fernando'ya geçersiz pas. Pau Torres. Neymar derken Tony Adams. Harry Kane olmadı. Van Dijk. Wilshere. Roberto Carlos. Wilshere. Wilshere. Verdi Neymar. Neymar vurdu ve gol. Neymar. Neymar enfes gol. Enfes paslaşmalar. Güzel ilerlediler ve işin sonunda gol oldu. 21. dakika. Wilshere, Hristo Stoichkov geçemedi. Pau Torres topu kesti. Roberto Carlos, Wilshere, Wilshere, Noam Perez yine topu kesti. Messi güzel. Messi, Havertz, Havertz, Harry Kane'i geçersiz bir pas. Şimdi Pau Torres uzaklaştırmayı denedi. Wilshere, Hristo Stoichkov var, top çarpıyor. Frank Ribery, Roberto Carlos hatalı pas. Roberto Carlos güzel ilerliyorlar. Güzel ilerlediler Hristo Stoichkov. Şimdi yine Hristo Stoichkov. Vurdu ortayı ve Fernando Torres derken Emiliano Martinez. Messi. Odegaard. Erken rakibi Balgam Spor'un takımına çarpıyor. Wilshere'e çarpıyor. Messi. Ortaya açtı. Havertz vurdu dışarı. Top out'a gitti. Ama güzel denemeydi. Alisson Becker. Şimdi oradan Fernando Torres. Ribery. Havertz'e geçer pas. Pau Torres. Wilshere. Hristo Stoichkov. Roberto Carlos. Roberto. Erken Kimi'ye çarpıyor. Hristo Stoichkov son anda yetişti. Hristo derken olmadı. Kimmich. Havertz. Güzel gördü Messi. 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 Messi ilerliyor. Messi. Messi vuramadı. Pau Torres. Fernando Torres kafaya çıktı. Fernando Torres yerde kaldı. İkisi de yerde kaldı. Pau Torres. Odegaard. Odegaard uzaklaştırdı topu. Nehuan Perez. Hristo Stoichkov. Hristo Stoichkov. Wilshere. Jack. Jack'ten Hristo Stoichkov. Vurdu Fernando Torres yerde kaldı. Faul yok.
Wilshere'i geçemiyor. Havertz. Messi. Messi boş kaldı. Messi önü boş. Messi. Messi. Vurdu kaleci son anda. Defans geride kaldı. Biraz riskliydi Balgam Spor için derken Nehuén Perez. Kimmich. Kimmich. Messi. Lionel Messi. Messi güzel geçti. Messi vurdu direkt. Alexander Arnold direkt uzaklaştırdı. Fernando Torres. Iniesta topu aldı. Şimdi Messi kafaya çıktı ama Alexander Arnold topu kesti. Nehuén Perez. Iniesta. Iniesta alamadı topu. Jack. Jack'ten Hristo Stoichkov. Hristo Stoichkov'un önü boş. Stoichkov. Stoichkov ortaya çıkacak mı? Offside yok derken. Kimmich. Derken pas vermeyi düşündü ama Emiliano Martinez çok kötü bir pastı. Ama çabalıyorlarsa daha iyisini yapabilirler. Derken rakip Balgam Spor'un oyuncusu yerde kaldı orada. Ama faul yok. Kendi takımına çarptı çünkü. Fernando Torres. Hristo Stoichkov. Fernando Torres. Hristo Stoichkov üçgen taktiği.
There will be 1 minute added time.
Ve derken olmadı. Emiliano Martinez. Kimmich. Ve 15 dakika sonra görüşürüz.
Messi.
Mbappe.
Coming on the field is number 24, Cristiano Ronaldo.
Nehuén Perez. Derken Pau Torres. Bu arada devre arası bitti. Şimdi ikinci yarı.
Substitution.
Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Derken penaltı. Orada penaltı var. Ceza sahasının içinde kaydılar Ronaldo'ya. Başlar başlamaz da penaltı mı olur? Hristo Stoichkov. Hristo Stoichkov vurdu ve gol. İkinci gol. Hristo Stoichkov. Golünü atıyor. 2-1. 46. dakika. Kylian Mbappe, Frank, Palmer hızlı başladılar. Mbappe geçemedi. Pau Torres. Jack, Fernando alamadı topu. Tony Adams. Frank. Alexander Arnold yetişemedi. Harry Kane'e geçer pas. Neymar. Ronaldo. Tony Adams. Harry Kane geçmeyi denedi ama geçemedi. Şimdi Odegaard. Fernando Torres. Tony Adams topu kesiyor. Mbappe. Mbappe geçemedi. Pau Torres. Jack. Jack. Şimdi Hristo Stoichkov. Mark Odegaard. Derken Roberto Carlos son anda topa bir müdahale. Derken Virgil van Dijk. Ronaldo. Ronaldo. Geriye çekmeyi denedi topu ama biraz geç kaldı. Harry Kane. Bukayo Saka. Saka. Pau Torres. Pau Torres son anda topu kesti derken Mbappe'de top ve gol. İkinci gol 53. dakika.
Hata yaptı Balgam Spor. Pau Torres orada topu uzaklaştırsaydı belki gol olmayabilirdi. 2-2. Jack. Fernando Torres. Vuramadı. Odegaard. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo verdi pasını. Neymar'dan şimdi offside. Offside. Emiliano Martinez serbest vuruş kullanacak. Pau Torres derken Palmer'a kaptırdı topu. Roberto Carlos, Wilshere, Pau Torres. Fernando Torres yetişecek mi o topa derken kaleci müdahale etti. Ronaldo! Ronaldo! Voley golü! 90'a! Güzel gol! Ronaldo! Cristiano Ronaldo! Güzel voley. Güzel. Güzel şut. Kaleci orada hata yaptı. Ronaldo voley vurdu 90'a. Top çok sert gitti. 3-2. Kaleci hata yaptı. 3-2. 57. dakika. Harry Kane. Derken olmadı. Van Dijk. Neymar Junior. Güzel, güzel geçti top. Fernando Torres vurdu direkt. Hristo Stoichkov kaleci. Leon Perez uzaklaştırdı. Messi. Messi güzel geçti. Wilshere ile karşı karşıya. Wilshere müdahale edeyim derken top taça gitti. Balgam Spor taç kullanacak. Roberto Carlos. Neymar. Fernando Torres. Derken Ronaldo. Kaleci Emiliano Martinez.
The attendance for this match was 71,649.
60. dakika. Derken Roberto Carlos. Neymar yetişti derken Roberto Carlos aldı topu. Hristo Stoichkov. Neymar. Hristo Stoichkov ortaya açtı. Derken olmadı Jack. Emiliano Martinez. Sonunda topu aldı eline. Kylian Mbappe. Kimmich. Derken olmadı Odegaard. Palmer'a topu kaptırdı. Derken Pau Torres orada topa müdahale etti. Alisson Becker uzaklaştırdı topu. Van Dijk. Neymar. Derken Frank. Mbappe. Harry Kane. Mbappe geçersiz bir pas. Van Dijk. Neymar. Jack. Neymar derken Hristo Stoichkov yetişecek mi o topa, yetişemedi. Hristo Stoichkov yetişemedi o topa. Roberto Carlos. Fernando Torres olmadı. Harry Kane. Messi.
Mbappe topa kaymayı denedi. Alabilir miyim gibisinden derken Mbappe. Mbappe vuramadı. Alexander Arnold önünü kesti. Derken Frank. Mbappe'ye geçen pas. Odegaard. Şimdi vuramadı. Ribery. Pau Torres. Neymar. Ronaldo. Ronaldo'nun önü boş. Ronaldo ortaya açacak mı? Açtı Fernando Torres. Ribery uzaklaştırıyor. Bukayo Saka. Hızlı başladılar. Pau Torres topu kesti. Defans gayet iyi çalışıyor. Roberto Carlos. Balgam Spor'un oyuncusuna çarptı. Fernando Torres, Tony Adams. Kaleciye pas. Emiliano Martinez uzaklaştırdı. Neymar'a çarptı top. Odegaard. Wilshere. Şimdi Neymar. Fernando Torres. Cristiano gördü. Roberto Carlos son anda müdahale. Derken vurdu kaleci. Korner. 74. dakika. Çok heyecanlı bir maç.
Substitution on the field, number 18. Coming on to replace him is number 6, Iniesta.
Roberto Carlos. Şimdi Ronaldo. Frank'ten çıktı top. Roberto Carlos. Fernando derken Alexander Arnold pası verdi. Fernando'ya olmadı. Kimmich. Çok güzel bir pas. Mbappe. Mbappe. Van Dijk önünü kesti. Faul yok. Alexander Arnold. Neymar Junior. Kimmich. Jack. Pau Torres. Jack. Iniesta. Iniesta. Iniesta vurdu kaleci. Çok güzel uzandı. Emiliano Martinez. Derken Ribery. Mbappe geçemedi. Pau Torres. Neymar. Odegaard. Şimdi Fernando Torres. Rahat geçti derken kaleci kurtarıyor. Roberto Carlos. Fernando Torres. Neymar. Neymar vurdu. Emiliano Martinez kurtardı son anda. Palmer. Wilshere. Odegaard. Roberto Carlos. Derken Van Dijk topu kesti. Alexander Arnold. Üçgen taktiği gibi sanki. Cristiano Ronaldo vurdu. Fernando Torres. Şimdi Mbappe. Harry Kane. Bukayo Saka. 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 Saka güzel geçti derken Odegaard son anda uzaklaştırdı. Harry Kane derken Alexander Arnold. Neymar Junior. Ronaldo. Fernando Torres önü boş. Fernando Torres. Fernando Torres pas vermeyi düşündü. Şimdi Jack direkt. Nasıl bir tesadüf böyle? Iniesta. Roberto Carlos. Neymar vurdu kaleci Emiliano Martinez.
Mbappe, Harry Kane, Pau Torres. Pasını verdi Alisson Becker'a. Alisson Becker. Odegaard. Olmadı.
There will be 3 minutes added time.
Jack. Fernando Torres. Neymar. Leon Perez topu kesti. Harry Kane. Olmadı. Van Dijk. Wilshere. Neymar Junior. Erken olmadı. Tony Adams. Pau Torres. 3. dakika. 3 dakika verdi hakem. Jack. Fernando Torres. Olmadı. Roberto Carlos. Neymar vurdu. Oradan Roberto Carlos'tan bir müdahale. Koy Saka. Saka. Şimdi Harry Kane. Harry Kane atağa çıktılar. Oradan Mbappe, faul yok. Maç bitiyor ama orada faul vardı. Evet, orada faul olduğu için o Mbappe'ye yapılan faulün aynı yerine ya işte o kişiye kayacağız. Şimdi Mart Odegaard kaydı. Bir daha kayacak. Kaydı. Tamam, faul verdi hakem. Orada çünkü faul verdi ama hakem faulü vermedi. O yüzden biz de o tekrar yapıyoruz. Messi serbest vuruşu kullanacak. Messi topun gerisinde. Alexander Arnold orada. Korkuyor herhalde. Messi vurdu, Messi kaleci. Alexander Arnold uzaklaştırdı. Korner. Messi. Messi. Alexander Arnold derken top gitti derken Iniesta'ya gitti top. Iniesta. Kimmich. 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 Derken Odegaard uzaklaştırdı ve normalde burada maç bitmesi lazım. 3-2 Balgam Spor yendi. Görüşürüz öteki maçlarımız.